Ne kadar büyük bir dava olduğunu, ne kadar büyük öneme sahip olduğunu açıklaması açısından sizlere bir tane anımı anlatmak istiyorum. Bundan 8 sene önce Saadet Partisi Ankara Gençlik Kolları'nın bir üyesi olarak bendeniz Gençlik Kolları'nda çalışmalarımızı sürdürürken 3 Kasım 2002 seçimleri dolayısıyla Ankara'mızın civarındaki Ankara'ya bağlı taşra ilçelere Gençlik Kolları teşkilatlarımızı kurmak ve seçim çalışmalarını yürütmek üzere gittik. O gittiğimiz ilçelerden bir tanesi de Ankara'nın Nallıhan ilçesiydi. Ankara'ya 150-160 kilometre uzaklıkta bir ilçe. Burada toplantımızı yaptıktan sonra Nallıhan ilçe başkanımız, Saadet Partisi'nin ilçe başkanı toplantıdan sonra bize bir çay içmek ve sohbet etmek için odasına davet etti. Ve odasında bize hiç unutmayacağımız o sözleri söyledi. Dedi ki ben bundan 8-10 sene kadar önce Suudi Arabistan'da bir inşaat firmasında çalışıyordum. Orada bir Türk işçi olarak bulunmaktaydım, çalışıyordum ve orada diğer milletlerden de birçok işçiler vardı. Ve o yıllarda ben koyu sol görüşe sahip bir insandım. Tamamen solcuydum ve milli görüşe, sağ partilere de başta milli görüş olmak üzere hepsine de karşıydım. Suudi Arabistan'da bu inşaat firmasında çalışırken bir gün bir iş arkadaşım, Sudanlı bir diğer işçi geldi benimle tanıştı. Zaman içerisinde onunla samimi olduk ve bir gün oturup çay içerken, dinlenirken bana şu soruyu sordu. Sen Türkiye'den gelen bir Türksün, bir Türk işçisin. Peki Türkiye'den geldiğine göre Erbakan Hoca'yı tanıyor musun? Milli Görüş'ü biliyor musun diye bana sordu. Ben de o zamanlar solcu bir insan olarak tabii ki tanıyorum elbette Erbakan Hoca'yı ama içimden de çok kızıyorum. Ama ona da renk veremedim. Evet tanıyorum, biliyorum, bizim Türkiye'de öyle bir hareket var dedim. Onu dedikten sonra ben gel zaman git zaman sohbetler sırasında o Sudanlı işçi bana milli görüşü ve Erbakan Hoca'yı öyle bir anlattı ki beni orada Suudi Arabistan'da o Sudanlı işçi milli görüşçü yaptı. Ve Türkiye'ye döner dönmez geldim. Saadet Partisi'nin memleketimden Nallıhan'da ilçe başkanı oldum. İşte muhterem kardeşlerim, bizim davamızın Milli Görüş Hareketi'nin diğerlerinden farkı. Türkiye'den binlerce kilometre uzakta, Türkiye'ye hiç gelmemiş, Erbakan'ı hayatında hiç görmemiş Sudanlı bir işçi milli görüşü anlatıyor, bizim davamızı destekliyor.